Geldiniz.
Pardon.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün aslında daha önceden e, planlanmış bir basın açıklamasıydı bu. bir Temmuz'dan itibaren önlemlerin gevşetileceği, hatta ortadan kaldırılacağı belirtildiği için bu konuda görüşlerimizi e, belirtmek için açıklamayı e, hazırlamıştık ama biz açıklamayı hazırladıktan sonra dün Bilim Kurulu bazı kararlar aldı. Bu nedenle biz aslında ufak tefek değişiklikler yapmak zorunda kaldık basın açıklamasında. Hani biz altmış beş yaş ve sağlık çalışanları üçüncü doz BioNTech aşısı yapılsın diye öneriyorduk ama bilim kurulu bizden hızlı davrandı. elli yaş üstü ve <laughs> sağlık çalışanları hani ne kadar anlamlıdır. Özellikle de ben yanlış hatırlamıyorsam altmış beş yaştan sonra, yani sonra yapılanların çoğu BioNTech yapıldı zaten. Hani üçün, BioNTech yapılanlara üçüncü doz BioNTech ne kadar anlamlıdır? Bu biraz tartışmalı ama hani herhalde e, zarar görmeyeceği e, şeyiyle yapılan bir şey. O nedenle de e, açıklamamızda dediğim gibi bazı ufak tefek değişiklikler yaptık. E, aramızda İ H D e, Şube Başkanı Hakkı Hocamız var. Geri kalan bütün arkadaşlar, o da adına katılan arkadaşlar. E, ben açıklamayı okuduktan sonra e, yönetim kurulu üyemiz Lina Hanım da e, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili ufak bir açıklama yapacak. Basın açıklamamıza geçiyorum. Salgına karşı haydi aşıya. Bugün yani bir Temmuz itibariyle pandemi gerekçesiyle devam eden sınırlamalar sona ermiştir. Hükümet tarafından alınan kararların pandemiyle mücadelede bilimsel verilere dayalı olmadığı yine görülmektedir. Yapılan açıklamalar toplumda pandeminin bittiğine, kontrol altına alındığına dair yanlış algılar yaratmaktadır. Son yayınlanan bilimsel bilgilere göre salgının kontrol altına alındığından bahsedebilmek için günlük vaka sayısının binin altında olması, ölümlerin olmaması ve vaka sayısının haftalık yüz binde onun altında olması gereklidir. Dünyada ve Türkiye'de bu şartlar sağlanamamıştır. Son bir hafta içerisinde ülkemizde günlük yeni vaka sayısı dört bin sekiz yüz ile beş bin sekiz yüz arası, günlük vefat sayısı ise elli bir ile elli dokuz arasında değişmektedir. Aşılama doz ve hızının artmasına karşılık iki doz aşı yapılanların oranı henüz yüzde on sekiz civarındadır. Bu oranlar toplumsal bağışıklık sağlanmasında varyantlar dahil salgının kontrol altında kontrol edilmesi için nüfusun en az yüzde yetmişine iki doz aşı yapılmış olmasından uzaktır.
Türkiye ve diğer ülkelerde Covid on dokuz mutasyonları varlığını devam ettiriyor. Kaygı verici varyantlar ile karşılaşıyoruz. Son verilere göre en fazla endişe uyandıran varyantlardan birisi Delta varyantı olarak adlandırılmaktadır. Söz konusu varyant kaynaklı Covid on dokuz vakalarının daha farklı klinik semptomlarla kendisini gösterebildiği ve bazı hastalarda daha ağır seyredebildiği ve bulaşıcılık hızının İngiliz varyantının iki katı olduğu ispatlanmıştır. Dünya Sağlık Örgütü, Delta varyantının dördüncü dalgaya neden olabileceği, bu nedenle çok dikkatli olunması ve tedbirlerin elden bırakılmaması gerektiği uyarısını yapmıştır. Sağlık Bakanlığı pandeminin başından bu yana salgın yerine algıyı yönetmeye çalışıp, sürekli yalan ve yanlış beyanlar vererek, verileri gizleyerek bu süreci yürüttü ve şimdi de yurttaş, yurt dışı seyahatlerde uygulanacak önlemler için ülkeler arası riskle uyumlu olmayan yaklaşım sergilemektedir. Vaka sayıları her geçen gün artan Delta varyantının yoğun olduğu İngiltere ve Rusya gibi ülkelerden gelenler de son yetmiş iki saat içinde yaptırılan testin negatif olması yeterli görülmektedir. Ancak ülkemizin yeni bir tehlikeyle karşılaşmaması için özellikle uluslararası seyahatlerde bilimsel önlemlerin arttırılması gereklidir. Hindistan, Nepal, Pakistan ve benzeri ülkelere uygulanan yetmiş iki saat içinde P C R testi yaptırılması, test negatif ise on dört gün karantina ve uygul-, karantina uygulanması ve tekrar testin negatif olması koşuluyla turist olarak seyahat hakkına sahip olunması başta Rusya ve İngiltere olmak üzere Delta varyantının yöne, e, yükseldiği her ülke için geçerli olmalıdır. Aksi takdirde turizm gibi bilimsel olmayan kaygılar uğruna yeni bir dalgayla karşılaşmamız kaçınılmaz olacaktır. İngiltere'de yapılan çalışmalarda Delta varyantının hızlı ve kolay bulaştığı, daha zor tedavi edildiği gösterilmiştir. Yine etkili aşılama yapılmadığında hastalık yapma olasılığının yüksek olduğu, bazı aşılara karşı immün yanıtının daha düşük olduğu, messenger R N A aşılarının varyantlara karşı koruyuculuğunun daha yüksek olduğu, aşı ile birlikte diğer önlemlerin devam ettirilmesi gerektiği bildirilmektedir. Aşıya güvenliği, hızla açılma ve rehavet, bazı ülkelerde Delta varyantının yaygınlaşmasının sebebi olarak görülmektedir.
İsrail'de aşı yaş sınırı da on ikiye indirilerek yeniden önlemler sıkılaştırılmaya başlanmıştır. Ülkemizde de on iki yaş ve üzeri nüfus da aşılama programına katılması bilimsel e, gündeme alınmalı. Gerekli durumlarda hızlı bir şekilde aşı istasyonları ve aşı mobil araçları kullanılmalıdır. Türk Tabipleri Birliği ve MersinTabip Odası olarak salgının şu anki verileri ve yapılan aşı oranlarıyla başta Delta varyantı olmak üzere daha bulaşıcı yeni varyantlar da göz önünde bulundurularak salgın bitti algısı yaratılmasının ağır sonuçları olabileceği konusunda yetkilileri uyarıyoruz. İktidarın sorumluluğu kendi yaşam biçimlerini ve bilimsel olmayan antidemokratik uygulamalarını tüm topluma dayatmak değil, salgına yönelik gerekli önlemleri almaktır.